Savaşın bile bir namusu vardır. Namusluca savaşılır. Namussuzca savaşılmaz. Elinde taştan başka bir şey olmayan bir halkın üstüne, Müslümanların üstüne, ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa'ya bombalar yağdırıyorsun. Sen Allah tarafından naletlenmişsin. Bunlar sizin son çırpınışların. O bir buçuk milyar Müslümana sesleniyorum. Allah bunu bize nasip etti. Artık vermeyin onlara o fırsatı. Bir tane lider çıksın. Bir tane öncümüz çıksın. Ulan vallahi ölüm var. Ya onu Allah size nasip etsin. Ya öleceksin. Ya öleceksin. Allah sana nasip etsin. O bir lider çıksın artık. Yıksın bunları.